Herkese merhaba arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sekiz bin yüz dört kupayım. yüz yirmi dört kupayım. Şimdi ben ilk önce profilimi emz yapmak istiyorum. Ondan sonra hesaplaşmaya çifte girelim. Evet. Oyuna başladık. Bu arada oyunu tavsiye ederim.
She's too wrapped up in herself.
İnternet sorunu. Tera iyi. Arkadaşımız olabilir. Galiba Tera hatırladığıma göre gizemliydi. Evet. Hadi ya. Hayır. Tamam. Peki onu alsın ortaya açın. Tamam. Tera aldı onu. Burada üç oldu. Ben şunu almaya gideyim. üç yüz can. Allah. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. beş bin sekiz yüz canlıyım. Orada birilerini gördüm. Vay. Merhaba. Ee, mister B'ye bak. Aa, öleceğim. Arkadaşlar mister B beni öldürdü. Evet, gördüğünüz gibi. Lütfen şey ölme. Arkadaşlar dördüncü olduk Emz'le ya. Bir kupamız gitti. Neyse bir şey olmaz. Biz yine kupalar kasarız. Evet. Arkadaşlar aslında ben böyle işte kupaların kupalarımın bu kadar çok olmasının sebebi çünkü ben oyuna girdiğim zaman öbür oyunda da giriyorum. İşte öyle yapıyorum. Ondan sonra işte böyle on yirmi oyun oynadıktan sonra böyle çıkıyorum. Ne kadar kupa olursa işte öyle. Shelly. Shelly'yi öldürdük, tamam. El Primo.
El Primo. Tamam. El Primo'yu kardeşimiz Barley öldürdü. Evet, biraz canımız olsun. Arkadaşlar şu anda ultim doldu. Evet. Şil kaldı. Şili. Burada bir tane Şili vardı sanki. Gel bakalım buraya. Kurtçuk. Tamam. on iki oldu. Gel sen bakalım buraya. Barley hadi Barley. Barley sıkısana. Evet. Arkadaşlar birinci olduk gördüğünüz gibi. on altı, on altı. Tamam. otuz iki tane şey topladık. Evet, kırk tane şey topladık. Şimdi kutumuzu açacağız. Üf, bir şey çıkmadı ya. Evet. Biraz şuraya çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte e, kupa yolu sonuncu karakterimizi aldık, Emz'i. O yüzden e, kupa yolundan başka karakter almayacağız. Evet. Yanımızda arkadaşımız olarak sekiz bit var. sekiz bit var. Yanımızda arkadaşımız olarak sekiz bit. Yani bu adamın sekiz tane biti varmış. Espri anlayışı böyle. Evet arkadaşlar. Şurada bir tane Carl var. Carl. Tamam. Onu öldürdüm. Yani Sprout. Sprout. Tamam. Arkadaşımız buraya koydu. Sonlarda alırım bunu. Yani kullanırım. Zaten ortada kısalacak alan. Orta, ortaya kadar gelecek, böyle daralacak. Tek orta kalacak. Evet. Geleni yavaşlatırım. Haberiniz olsun. Sprout'a teşekkürler. Ah, o kadar teşekkürü nerede? yedi bin canlı Sprout. Sprout oğlum sen ne ara? Ah.
Olamaz. Arkadaşım sıkıştı. Kaybettik ya. Ama yine de ikinci olduk. O iyi. Evet. Level atlayacağız birazdan. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emzi, emzimiz de var. Çok iyi. Evet. Açıl açıl açıl. Az önceki gibi Tara geldi yine. Tara'yı da seviyorum ama. Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni bir kostüm geldi, bu onun kostümü. Onu da almayı unutmayın. İşte bu kostümün adı. Evet. Yürüyorum. Evet. Bende de çeşit çeşit kostümler var. Bu kostümleri birazdan size göstereceğim. Süper. Süper falan ben sanki bir, bir defa oynamıştım. Aynen oynamıştım defa. Arkadaşlar bu da Lazali Y B C işte Baratali Y T'nin de kanalıma abone olup videosunu beğenmeyi unutmayın. Onlar da çok iyiler. İşte böyle Brawl Stars'ta. Onlar benden daha çok adam çıkarıyorlar arkadaşlar ya. Allah! Poco geldi ya. Sonunda Poco geldi. Arkadaşlar. Brock'un tek atması yetti bizim Tara'ya. Ben böyle kupa kasmayanları sevmem. Evet arkadaşlar. Burada da işte şurada e, işte neyse ne ona basarsanız işte böyle oluyor mesela. Takım kaptanı bu. Böyle basıyoruz. Kol savaşçı önerebiliyoruz. Önerebiliyoruz. Mesela Frank olsun diyoruz. İşte aynısı. Sen Leon ol diyor. Ben olmak istemiyorum. Böyle çıkabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Yani öyle de şeye basarsanız böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Emojiler de var. Emojileri de yapabilirsiniz. İşte öyle. Adamlar da emoji koymuş mesajlaşalım diye. Yani adamlar daha ne yapsın? Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşımız birisini öldürmüş. İyi. Sevindim.
yedi yüz elli vuruyoruz. Hesaplaşma. Evet. Hesaplaşma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesaplaşmaya Emz'le birlikte geldik. Evet. Burada birisi var. Sen bunu istedin. Al bakalım. Al al al. Ye bunu. on yükümüz oldu arkadaşlar. Nerede bu ya? Arıl nerede?
Arkadaşlar, Emz çok güzel bir adam.
Arkadaşımız aldı adamı. Tek bir arkadaşım. Evet. Emz'i de onuncu level yaptık. Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.